Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Uluslararası İktisat Dersi kapsamında hazırlamış olduğum soruları cevaplandıracağız. Dilerseniz şimdi sorulara geçelim. Yukarıda ödemeler bilançosu ana hesapları ve özellikleri verilmiştir. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? İlk tanıma baktığımızda bu hesapta yer alan işlemler bir ülkede yerleşik kişi ve kurumların dış ülkelerde yaptıkları fiziki doğrudan yabancı sermaye yatırımları ve dışarıya aktarılan finansal fonları veya yabancıların ülkede yaptığı yatırımları içerir. Bu tanım bize sermaye hesabını işaret ediyor. Yapılan tanımlamaya göre yurt dışında ülkeye sermaye giriyorsa bir alacak işlemi, sermaye çıkıyorsa borç işlemi var demektir. Sermaye hesabı ulusal varlıklarda yaşanan değişimleri ifade eder. İkinci tanıma bakalım. Bu tek kalemlik hesap ödemeler bilançosunu muhasebe mantığı içinde denk olarak bağlamak için kullanılır. Bilanço tanımı gereği otonom işlemler net bakiyesi ile denkleştirici işlemler ters yönlü bakiyesi eşit olmalıdır. Bu eşitlik sağlanamadığında net hata noksan hesabı ödemeler bilançosu denkliğini sağlamaktadır. Burada da bahsettiğimiz gibi bu tanım net hata noksan hesabından bahsetmektedir. Bu hesap aslında kayıt altına alınmamış döviz giriş ve çıkışlarını göstermektedir. Bir sonraki tanıma bakalım. Bu hesap Merkez Bankası'nca takip edilen resmi rezervleri oluşturan parasal altın, döviz varlığı ve I M F ülke pozisyonu bağlamında ülkenin özel çekme pozisyonunda oluşmaktadır. Bu tanım resmi rezervler hesabından bahsetmektedir. Resmi rezerv hesabı ödemeler bilançosunda çizgi üstü işlemlerdeki açık veya fazla kadar ülkenin uluslararası resmi rezervlerinde değişmeye yol açan ve ödemeler bilançosunun dengeye gelmesini sağlayan bir denkleştirici kalemdir. Son olarak cari işlemler bilançosu hesabı kaldı. D'ye baktığımızda bir ülkenin dünyaya ihraç ve ithal ettiği mal ve hizmetler, yatırım gelir ve giderleri ile tek yanlı transferler bu ana hesapta yer almaktadır. Bu tanım cari işlemler bilançosu hesabına karşılık gelmektedir. Yapılan eşleştirmeler sonucunda E şıkkı doğrudur. İkinci sorumuz, aşağıda serbest ticaret karşıtı argümanlar hakkında bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Serbest ticaret karşıtı argümanlara baktığımızda bazı ülkeler ulusal güvenlik endişesi, anti-dumping ihtiyacı gibi tezlere dayalı olarak serbest ticaret karşıtı tutumlar sergilemiş ve ithalata karşı engeller uygulamışlardır. A şıkkına bakalım. Potansiyel düşmanlara savunma sanayi kapsamındaki stratejik ürünlerin ihracatı doğru kabul edilmemektedir. Serbest ticaret karşıtı tezlerin başında ulusal güvenlik endişesi geliyor. Çok yüksek fiyatlarda olsa bile potansiyel düşmanlara savunma sanayi kapsamındaki stratejik ürünlerin ihracatı doğru kabul edilmemektedir. Yani A şıkkı doğrudur. B şıkkına baktığımızda bazı hükümetler ihracatçı firmaları sübvanse edebilir.
E, bu şıkta eğer hükümet bir firmaya piyasa faiz oranı altında kredi verirse o firmanın üretimini sübvanse etmiş olur. Bu firma ürünlerini ihraç ederse karşı ülke üreticileri bundan zarar görebilir. Çünkü ihracatçı firma sübvansiyonla adil olmayan bir maliyet avantajına sahip olur. Bu yüzden bu şık da doğrudur. C'de genç endüstriler olgunlaşıncaya kadar rakiplerinden korunmalıdır. Evet, bu şıkkımız da doğrudur. Genç endüstriler kuruluş aşamalarında yüksek kuruluş maliyetine katlanmaktadır. Zamanla maliyetlerini azaltıp karşılaştırmalı üstünlükler oluşturabilir. D'de dumping, malların ülke dışında maliyetinin ve ülke içi fiyatının üzerinde satılmasıdır. Burada yer alan üzerinde satılmasıdır ifadesi yanlıştır. Çünkü dumping, malların ülke dışında maliyetinin ve ülke içi fiyatının altında satılmasıdır. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. E'ye de bakalım. Bazen serbest ticarete ülkedeki işçileri korumak amacıyla karşı çıkılır. Burada da bahsettiği gibi istihdamı korumak amacıyla serbest ticarete karşı çıkılabilir. Bu şık bu yüzden doğrudur. Bir sonraki soruya geçelim. Yukarıdaki boşluklara aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra A B D liberalleşme eğilimlerinin hızlanmasına öncülük ederken küreselleşmenin özellikle kurumsal kimliği oluşturma üzerinde yoğunlaşmıştır. bin dokuz yüz kırk dörtte Bretton Woods Konferansı'nda nokta nokta ve nokta noktanın kurulması bu anlamda önemli gelişmeler olmuştur. Soruya baktığımızda dikkat etmemiz gereken nokta bin dokuz yüz kırk dört Bretton Woods Konferansı'dır. Bu konferansa katılan ülkeler bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranı sonrası daralan dünya, dış ticaret hacmini arttırıcı politikalar izleyecek yapı ve uluslararası finansal sistemi düzenleyici örgütleri kurmayı gündeme almıştır. Bu çerçevede uluslararası para sisteminin işleyişine yön verecek döviz kuru rejimi ve uluslararası ödemeler sistemi düzenleyecek Uluslararası Para Fonu kurulmuştur. Aynı konferansta I M F'nin ikizi olarak kurulan Dünya Bankası faaliyetlerine Haziran bin dokuz yüz kırk altıda başlamıştır. O tarihte Dünya Bankası grubunun ilk kuruluşu olan Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası kurulmuştur. Bu bilgilerden hareketle cevabımız D şıkkı Uluslararası Para Fonu ve Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası'dır. Dördüncü sorumuza bakalım. Endüstri ülkeleri arasındaki dış ticaretin önemli bir bölümünü oluşturan sanayi malları üzerindeki ticaretin nitelikli işgücü teorisiyle açıklanabileceğini ileri süren iktisatçı kimdir? Şıklardan gidelim. A şıkkında yer alan Vernon, yeni ürünlerin gelişimi sırasında birçok aşamadan geçtiğini ve karşılaştırmalı üstünlüğün ürün dönemleri boyunca değiştiğini, ayrıca bu teknolojik yenilik ve ürün geliştirmeyi sanayileşmiş ülkelerin yapabileceğini ortaya koymuştur.
Yani ürün dönemleri teorisinden bahseder. Bu nedenle Vernon'u eleyebiliriz. B'ye baktığımızda Posner, teknolojik açıklık teorisinin savunucusudur. Bu teoride yeniliği icat eden ilk ülkenin üretimde rekabet edemediği durumda diğer sanayileşmiş ülkeler bu yeniliği seri üretirler. Mal hem az gelişmiş ülkelere ihraç edilir hem de malı icat eden ülke daha ucuza üretildiği için malı ithal etmeye başlar. Dolayısıyla B şıkkını da elemiş olduk. C'de yer alan Keesing, dış ticaret sadece emek ve sermaye faktörlerindeki farklılıklara göre değil, aynı zamanda nitelikli emek donanımı açısından ortaya çıkan farklılıklara göre de açıklanabileceğini ileri sürmüştür. Buna göre sanayi ülkeleri arasındaki ticaretin büyük bölümünü nitelikli işgücü farklılıkları aracılığıyla açıklanabileceğini söyler. Nitelikli işgücü teorisinin savunucusu olduğu için cevabımız Keesing yani C şıkkıdır. Diğer şıklara da değinecek olursak D şıkkındaki Linder tercihlerde benzerlik hipotezini, E şıkkında yer alan Chamberlin ise monopollü rekabet teorisini ortaya koymuştur. Beşinci sorumuz, aşağıdaki bilgilerden hangisi Adam Smith'in serbest dış ticaret hakkındaki düşüncelerini yansıtmamaktadır? A. Devletin güvenliği ve ülkenin savunması zenginlikten önemlidir. Evet, Adam Smith ülkesinin çıkarlarını ve güvenliğini zenginlikten üstün tutar. Dolayısıyla bu şıkkımız doğrudur. B. Uluslararası iş bölümüne inanır. Smith ulusal iş bölümünün yararına benzer şekilde uluslararası iş bölümünün yararına da inanır ve dış ticareti mutlak üstünlüklerle izah eder. Bu şık da doğrudur. C. Serbest dış ticareti savunur. Adam Smith uluslararası iş bölümünün yararına dayalı olarak serbest dış ticareti de savunur. Bu yüzden bu şık da doğrudur. D. Toplumun zenginliğini tarımda görmektedir. Fizyokratlar toplumun zenginliğini tarımda görürler. Smith fizyokratların ulusal zenginliğin kaynağı hakkındaki görüşlerini doğru bulmaz. Bu yüzden D şıkkı yanlıştır. E'ye baktığımızda zenginliğin kaynağı ulusal emektir. Smith'e göre zenginliğin kaynağı ulusal emek olup ulusal emek üretimi gereken malları bir ülkeye sağlar. Bu yüzden E şıkkı da doğrudur. D'deki ifade yanlış olduğu için cevabımız bu şıktır. Bir sonraki soruya geçebiliriz. Altıncı sorumuza bakalım. Yukarıdaki ülkelerden hangisi dünya ihracatında en önemli ülkeler arasındadır? İhracat bir ülkenin dış dünya ülkelerine satmış olduğu mal veya hizmetlerdi. En fazla ihracat yapan otuz ülke dünya ihracatının yaklaşık yüzde seksen ikisini oluşturmaktadır. Yukarıdaki ülkelere baktığımızda Almanya ihracattaki yüzde sekizlik payı ile üçüncü sırada yer almaktadır. Son otuz yılda yükselen dev bir ekonomi haline gelen Çin, ihracattaki yüzde on iki virgül dörtlük payı ile birinci sırada yer alıyor. Norveç, Portekiz ve Arjantin'e baktığımızda dünyanın en büyük otuz ihracatçı ülkeleri arasına girememiştir. Bu yüzden E şıkkı Almanya ve Çin doğru cevaptır.
yedi. Aşağıdakilerden hangisi iki bin sekiz küresel krizin Türkiye'ye yansımaları arasında gösterilemez? A. Reel kesim ve tüketici güveni artmıştır. Baktığımızda tüketici güven endeksi yetmiş düzeyinin altına inmiş, reel güven endeksi elli iki virgül üç gibi tarihi dip noktaya ulaşmıştır. Bu bilgileri dikkate aldığımızda reel kesim ve tüketici güveninin azaldığını görmekteyiz. Bu nedenle bu ifade yanlıştır. B şıkkı sanayi üretimi ve kapasite kullanım oranı düşmüştür. Küresel kriz döneminde ülkemizde dış ticaretle bağlantılı firmalardan başlayarak sanayi üretimi olumsuz etkilenmiş ve kapasite kullanım oranı düşmüştür. Yani B'deki ifade doğrudur. C. Dış ticaret hızla daralmıştır. Küresel krize bağlı olarak iki bin sekiz Ekim ayından itibaren ülkemizin ihracat ve ithalatı hızla gerilemiştir. Bu nedenle dış ticaretin hızla daraldığını ifade eden C şıkkı doğrudur. D. Ekonomi negatif büyüme sürecine girmiştir. Krizin etkisiyle iç dış talep daralırken sanayi üretiminin gerilediği ortamda Türkiye ekonomisinde büyüme oranları gerilemiştir. D'de de ifade edildiği gibi ekonomi negatif büyüme sürecine girmiştir. E. İşsizlik hızla artmıştır. Sanayi üretiminin hızla gerilemesinden dolayı ve reel büyümenin negatife dönüşmesi sonrası işsizlik oranları hızla artmıştır. A şıkkı yanlış olduğu için cevabımız A'dır. Sıradaki sorumuza bakalım. Türkiye I M F ile toplam kaç kez standby anlaşması yapmıştır? Ülkemizin geçmişine baktığımızda Türkiye I M F'ye bin dokuz yüz kırk yedi yılında üye olmuştu. Ülkemiz I M F kaynağı kullandığı ilk desteği bin dokuz yüz altmış birde almıştı. I M F'den kullandığı destek miktarı da toplamda otuz üç milyar S D R düzeyine yaklaşmıştı. Ülkemiz iki bin beş iki bin sekiz dönemindeki on dokuzuncu standby düzenlemesinden sonra da bir daha I M F'den fon kullanmamış. Burada da bahsettiğimiz gibi I M F ile toplamda on dokuz kez standby anlaşması yapmış olduğunu görüyoruz. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu soru, Uluslararası Çalışma Örgütü ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı yüz seksen yedi üyesi vardır demiş. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün üye sayısına baktığımızda günümüzde toplam yüz seksen yedi üyesi bulunmaktadır. Bu yüzden A şıkkı doğrudur. B. Birleşmiş Milletler'in iş gücü ve istihdam alanında bir uzmanlık kuruluşu olarak faaliyet göstermektedir. Ee, Uluslararası Çalışma Örgütü Birleşmiş Milletler kurulduktan sonra bin dokuz yüz kırk altı yılında Birleşmiş Milletler'in ilk uzmanlık kuruluşu olarak dahil oluyor. Faaliyet gösterdiği alana baktığımızda da iş gücü ve istihdam alanı, yani bu şık da doğrudur.
C şıkkı Türkiye bin dokuz yüz kırk sekiz yılında üye olmuştur. Bu şık yanlıştır çünkü ülkemiz Uluslararası Çalışma Örgütü'ne kuruluş yılı olan bin dokuz yüz kırk altıda üye olmuştur. Yani sorumuzun cevabı C'dir. Kalan şıklarımıza da bakalım. Başlıca dört organı bulunmaktadır. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün Uluslararası İşçi Konferansı, Yönetim Kurulu, Uluslararası İşçi Ofisi ve Departmanlar ve Danışman Komiteleri olmak üzere başlıca dört organı vardır. E. Birleşmiş Milletler Teşkilatı içinde üçlü yapıyı içeren tek kuruluştur. Uluslararası Çalışma Örgütü üçlü yapıya sahip tek kuruluş olduğu için bu ifade de doğrudur. onuncu soru. Yukarıda Türkiye'de uygulanan kur politikaları hakkında bilgiler verilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Bretton Woods sistemine dahil olan Türkiye, I M F üyeliği öncesi ikinci devalüasyonunu gerçekleştirmiştir. E, bu madde yanlıştır. Çünkü İkinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye Bretton Woods sistemine dahil olup I M F üyeliği öncesi ilk devalüasyonunu gerçekleştirmişti. Yani buradaki ikinci devalüasyon ifadesi yerine ilk devalüasyon ifadesinin yer alması gerekiyordu. İkinci madde bin dokuz yüz seksene kadar sabit bir kur rejimi ve sıkı kambiyo rejimi uygulanmıştır. E, bu madde doğrudur. Özellikle bin dokuz yüz otuzlu yıllarda uygulanan sıkı kambiyo rejimi çerçevesinde elde edilen kıt döviz kaynaklarını verimli kullanma amacı vardı. üç. bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuz döneminde yüksek enflasyon ve reel faiz ortamında bütçe açıkları ve dış açıklar artmıştır. Bu ifade de doğrudur. Çünkü bin dokuz yüz doksan beşte yönetimli dalgalanmaya geçilmiş ancak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın döviz kuru politikaları ve para programları, Güneydoğu Asya krizi, Rusya krizi ve Marmara depreminin etkisiyle beklenen sonuçlar üretilememiştir. dört. T L bin dokuz yüz seksen sekizde döviz piyasalarında konvertible bir para haline gelmiştir. Ülkemiz konvertibiliteye geçiş adımını bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çıkarılan karar ile atmıştı. bin dokuz yüz doksan yılında T L'nin konvertibilitesinin tescili istenmiş ve bu yılda T L döviz piyasalarında konvertible bir para haline gelmişti. Dördüncü maddeye baktığımızda bin dokuz yüz seksen sekiz dediği için bu madde de yanlıştır. iki ve üçüncü maddeler doğru olduğu için cevabımız A şıkkıdır. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Nokta nokta bir yatırımcının kendi tahminlerine dayalı olarak fiyatında yükselme beklediği ekonomik varlığı satın alınması, fiyatında düşme beklediği varlıkları ise elinden çıkararak kar sağlama faaliyetidir.
A. Döviz arbitrajı. Bu ifade aynı iki para arasındaki kurların belirli bir anda farklı piyasalarda farklı fiyatlarda olmasından kaynaklanan işlemdi. Bu yüzden A şıkkı değildir. B. Döviz spekülasyonu. Döviz spekülasyonunda geleceğe ait bir fiyat belirsizliği vardır ve tahminlere bağlı hareket eder. Spekülasyon yapmak isteyen kişi risk almaya razı olmaktadır. Bu yüzden yukarıdaki tanımlama döviz spekülasyonuna aittir ve sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Diğer şıklara da bir göz atalım. Swap işlemi aynı miktarda dövizin anlık ve vadeli piyasalarda aynı anda alım satımının yapıldığı işlemdi. Konvertibilite bir ülke parasının döviz piyasasında serbest bir şekilde diğer ülke para birimlerine dönüştürebilme özelliğine sahip olmasıydı. Forward işlem bir para biriminin başka bir para birimine karşı önceden belirlenmiş vade ve kur üzerinden alım veya satımını düzenleyen anlaşmaya verilen isimdi. Böylece son sorumuzu çözmüş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.